Merhaba, adım Sertaç Varol, TemsaGlobal Komatsu İş Makinelerinden Servis Müdürü. Bugün size iş makinelerinde güvenlik ve emniyet hakkında bilgi vereceğim. İş makinelerinde her şeyden önce güvenlik ve emniyet çok önemli. Neden derseniz adı üzerinde iş makinesi ağır işler yapıyor ve yapılan işler büyük ağır metaller sayesinde gerçekleştiriliyor. Bu metallerin de tonajları, ağırlıkları çok fazla. Herhangi bir terslik durumunda makina operatörüne, o bölgede çalışanlara zarar verebilir. Ama bunu yine sebep olacak kişi yine operatörün, kullanıcının kendisidir ya da iş sahasındaki emniyet tedbirlerinin alınmamasından kaynaklıdır. Bir iş makinesi çalışırken mutlaka 20 metre etrafına kimsenin yanaşmaması gerekmektedir. Çünkü bu iş makinesi hareket halindeyken arkasını göremeyebilir, sağındaki kişileri göremeyebilir, yakınındakileri göremeyebilir. Çünkü makine yüksek olduğu için operatör bir binek araba gibi kullanırken her yerine hakim olamayabilir. Sadece işine konsantre olmuştur. Çevresinde herhangi bir insanın olabileceğini düşünmez ve o sebeple bir iş kazasına sebep olabilir. Kesinlikle bu kuraldır. Makinenin yanına kesinlikle yaklaşılmaz.
Komatsu'da iş emniyeti ve operatör emniyeti ve atölye emniyeti için Anzen Taikai diye bir operatör eğitimi, emniyet eğitimi planı yapılmıştır, projelendirilmiştir. Bu eğitim de Türkiye'de ister Komatsu müşterisi olsun, ister Komatsu müşterisi olmasın tüm iş makinesi sahiplerine düzenli olarak verilmektedir. Yılda yaklaşık 1000-1500 operatöre verilen bu eğitimler düzenli olarak TemsaGlobal tarafından, eğitimcileri tarafından verilmektedir.
Ve bu eğitimi de kendisine görev bilen Temsa bu projeyi sürekli her yıl devam ettirmekte ve müşterilerine bu hizmeti sunmaktadır. Buradaki en büyük etken şantiyelerde ve iş makinelerinin çalıştığı yerlerde iş kazalarını engellemek, en minimuma indirmek ve şantiyenin şartlarına uygun makinenin çalışılmasını sağlamaktır. Buna da bütün birimlerin dikkat etmesini çeşitli uyarı etiketleriyle ve uyarı yazılarıyla gerek makinenin üzerine yapıştırılması, gerek dinlenme yerlerine, operatörlerin dinlenme yerlerine de duvarlara asılan panolarla iş yerinde emniyet tedbirlerine uyulması ile ilgili yazılarla bunlar da üzerinde vurgulanmakta, eğitimlerin üzerine katkı sağlanmaktadır.